Bana cevap vereceksin. Benim yerimde olsaydın sen ne yapardın? Önce bana cevap vermeni istiyorum. Eğer benim yerimde olsaydın filmlerdeki gibi düşünmez miydin? Aslında düşündün. Acinka ile benim hakkımda ne düşünmüştün?
Asıl sen bana cevap ver. Beni onunla orada gördün ve kendi bakış açına göre kafanda bir hikaye uydurdun. Doğruluğundan eminsin. Sonra beni yargıladın, fikirlerimi yargıladın, niyetimi yargıladın. Ama hiç anlamadığım bir şey var. Bu seni neden rahatsız ediyor? Onun Pakhi değil de bir başkası olduğunu varsayalım mesela. Bu durum seni neden rahatsız etsin ki? Sen evliliğimizi kabul etmiyorsun ve bana karşı bir şey hissetmiyorsun. Öyleyse bu seni neden rahatsız ediyor Sai?
Virat'ın dedikleri doğru. Neden beni rahatsız ediyor?
Evliliğini sadece göstermelik demek. Öyleyse Virat'ın Patrilika ile ya da başka bir kadınla buluşmasının senin için ne önemi var? Neden bu kadar küçük bir meseleye sinirleniyorsun?
Evet. Bu konuda haklısın işte. Beni hiç rahatsız etmemeli. Madem sordun soruna cevap vereyim. Hayır. Kalbimde seninle ilgili bir his yok. Biriyle görüşüp görüşmemen benim için kesinlikle önemli değil. Ama evet, bu beni cidden rahatsız ediyor. Çünkü sen ve Pakhi abla Sarmat abiyi çok kötü kandırıyorsunuz. Bana cevap verir misin Virat?
Ben abime durumu açıkladım zaten. O kendine göre bir karar verecek. Bana da haber verecek. Senin bunu dert etmene gerek yok. Hem zaten onun kararı senin hayatını herhangi bir şekilde etkilemeyecek.
Elbette etkileyecek. Kesinlikle etkileyecek. Farkında mısın? Senin yüzünden arkadaşlarımın önünde ne kadar küçük düştüm. O kafeye girmeden önce onlara senin hasta olduğunu ve sana bakmak için eve geri dönmem gerektiğini söylemiştim. Sizinle gelemem demiştim. Kim bilir neler düşündüler, yalan söyledi demişlerdir.
Evet, seni anlıyorum. Yakın arkadaşlarının yanında kendi kocanın bir başkasının elini tuttuğunu görmek... Evet, senin için utanç verici olmuştur. Bunun için senden özür diliyorum. Gerçekten üzgünüm.
Yine de ben ne olduğunu anlayamıyorum. Bu durum seni neden bu kadar kızdırdı ki? Neden canını sıktı? Neden senin gözlerinde acı gördüm Sai?
Bu ne biçim bir soru? Seni onlarla görünce nasıl tepki vermem gerekiyordu? Yok yok, sen söyle bana, ne yapardın, nasıl tepki verirdin? Eğer sen... Beni rahatsız etmedi, umurumda bile değil. Ne istersen yaparsın, benim canımı sıkamaz. Asıl önemli olan sen ve Pakhi abla. Bu konuda ne karar vereceksiniz?
Hangi konuda?
Sen ve Pakhi abla hayatınızın geri kalanını öyle kafelerde el ele tutuşarak geçiremezsiniz, değil mi? Neden gülüyorsun? Ama biliyorum. Sen Pakhi ablayı kabul etmedin. Çünkü o Sarmat abinin karısı sonuçta. Eğer abinden boşandıktan sonra Pakhi ablayla evlenirsen bunun yanlış olacağını, ailenin itibarını zedeleyeceğini düşünüyorsun. Bu yüzden mi reddettin? Bundan mı hayatına devam etmesini söyledin?
Bunu daha önce de söylemiştim. Benim durumumu kendi bakış açına göre yorumluyorsun sen.
Bu benim sorumun cevabı değil Virat. Biliyor musun? Gerçekten çok akıllıca. Sarmat abiye ve aileye öyle bir şey anlattın ki Pakhi ablayla buluşmanızla ilgili bir soru sormadılar bile. Dikkatlerini başka şeye çektin. Ve onlara Pakhi ablayla görüşmenizin sebebini hiç söylemedin. Orada ne konuştuğunuz bilmiyorum bile.
İyi de orada Pakhi ile ne konuştuğumuzu herkese kelimesi kelimesine anlatamam, değil mi? Ne söylemem gerekiyorsa onu söyledim. Çünkü sen Pakhi ile beni birlikte görünce çok sinirlendin. Hem sana güvenemem. Bunu bana koz olarak bile kullanabilirsin. Evden gitmek isteyebilirsin. Bunu bir bahane olarak kullanabilirsin. Ailede yeterince gerginlik var zaten ve ben bir yenisini eklemek istemiyorum.
Yalan. Sen yalan söylüyorsun. Sen onlara sadece açıklamak istediğin kadarını anlattın, o kadar. Yarım gerçek yalanla aynı şeydir. Pakhi ablanın seni oraya neden çağırdığını hiç söylemedin. Seninle konuşmak istediği neydi? Hangi konuda senin fikrini almak istedi?
Neden bu saplantıdan kurtulamıyorsun? Paki'ye neler söylediğimi tüm ailenin huzurunda anlattım. Onun dışında önemli bir konu yok. Ve sana ilginç bir şey hatırlatayım. Sen de oradaydın. Bazen öfkeni yatıştırmak için üstüne bir kova soğuk su dökesim geliyor. Kendine gelirsin hem. Belki o zaman her şeyi daha iyi görürsün.
Ne? Dur, ne yapıyorsun?
Ne bekliyordun? Başından beri şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu benim hayatım ve kendi hayatımla ilgili canım ne isterse onu yaparım ben. İstediğim yere giderim. İstediğimi söylerim. Benim seçimim. Bunlar seni hiç ilgilendirmez. Çünkü ben sana hesap vermek zorunda değilim. Anladın mı? Tamam mı?
Hayır. Bana vermen gereken bir cevap var. Ne karar verdiğini söyle.
Kararımı söyleyeyim. Bundan sonra senin istediğini yapacağım.
Benim mi? Ben senin kararını nasıl etkileyebilirim?
Bütün kararlarımın sebebi sensin Sai.
Dalga geçme Virat. Neye karar verdin?
Verdiğim bu karar hepimizin hayatındaki sorunları çözecek. Özellikle dördümüzün hayatındaki. Bundan sonra huzurlu olacağız.
Söyle. Dinliyorum seni. Virat ısrarla Patrilika ile sadece arkadaş olduklarını söyledi. Fazlası yok dedi. Ama Patrilika'nın öyle hissettiğini sanmıyorum. Aklının karışıklığı yüzünden okunuyor. Sanırım sonunda benden boşanmaya karar verdi.
Sai ve ben birlikte çok vakit geçirdik ama seninle geçirmedik. Ama geçen bir yıl boyunca Sai ve ben bir hayat paylaştık. Attığım her adımda yanımda o vardı. Bir baktım benim için gerçek bir eş olmuş. Farkında değildim. Hiç şüphe duymadan evet diyebilirim. Evet. Sai'ye karşı hislerim var. Burada hepinize açıkça söylemek istiyorum. Patrilika ile aramızda arkadaşlık ilişkisi dışında bir şey yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.